Nerede?
Ey gönül bakma cihane, gün gelir seyran gider. Durma ağla gözlerim gel, bu kafesten can gider. Allah durma ağla gözlerim gel, bu kafesten can gider. Sağlığı sen bil ganimet, gönlünü Allah'a ver.
Hı? Ne? Mağara değil burası ya. Şey. Büyük akvaryumlar oluyor ya.
Çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider.
Muhtemelen onlardan. Değil mi? Galiba hocam.
Allah çağrılır kabre girersin, sonra bu meydan gider.
Mağara da olabilir. Güzel. Harikasın hocam, ağzına sağlık. Dur bakalım ya. Bu okuyan Ey Gönül Bakma Cihane. İsmi neydi ki acaba? Gedik Ali yazmış. Dur bakalım. Evet. Neyse. Şuradan. <clears throat> Süleyman'cığım ne diyorsun arkadaşın okuyuşuna?
Gayet güzel hocam.
Güzel mi?
Evet.
Beğendin.
Ben beğendim.
Sadece ee, biraz daha böyle Ey gönül bakma cihane, biraz da kendinden emin, kararlı okursan çok daha güzel olur. Gün gelir seyran gider. Sonları doğru hocam göster. Yani tam nihavet olduğu anlaşılsın. Sağlığı sen bil ganimet, sonra bu meydan gider Allah. Öyle miydi? Sağlığı sen bil ganimet, sonra bu meydan gider. Bu sonlara dikkat et sevgili hocam. İsmin de çıkmadı.
Eğer onlara dikkat edersen çok güzel olur. Ses de çok güzel, böyle etkileyici, yumuşak bir ses değil mi Yusuf Hocam?
Aynen hocam.
Ama bu arkadaşımız imam değil, müezzin değil herhalde. Şimdi e, bize sadece imam müezzinler de izlemiyor. Değişik meslek gruplarından öğretmenler, ondan sonra yani çok e, ilginç, enteresan kişilikler e, karşılaşıyorum. Muhtemelen bu da Musiki Muhibbanı'ndan bir kardeşimiz. Çok güzel okumuş. Bir daha gösterelim bakalım.
Ey gönül bakma.
Bak. Ey gönül bak. Nefesi iyi al. Tamam mı? Yukarı doğru sesi böyle e, baskı yaptır yani. Yukarı doğru sesi e, ne derler? Aklıma gelmedi kelime. Hmm, yani biraz zorla yukarı doğru nefesi. Fazla ver. Nefesi fazla kullanacaksın burada. Ey gönül bakma cihane. Nefesim bitti. Gün gelir meydan gider. Bak burada hala nefes devam ediyor bak. Hiç nefes bitmeyecek. Tamam mı? Nefesi böyle hemen bitirmeyin. Ona göre nefes alırsan. Evet kardeşim çok güzel. Bu ilahi son zamanlarda çok popüler hocam. Yusuf hocam. Bunu hemen repertuarınıza alın arkadaşlar. Oo, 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 bir sürü yaz.